Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Almanya'da bakım parası konusunu konuşacağız. Konuğumuz Sayın Semra Özdemir. Kendisi bu konuda uzman. Semra Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle çok kısa bir video yapmıştık. İşte bakım parası nedir, nasıl alınır diye ama shorts videosuydu Reels'te.
Hı hı.
Birçok soru açıkta kaldı.
Evet.
Onun için bunu da biraz daha geniş ele alalım diyoruz. Oradan ne olduğunu merak edenler burada daha geniş bilgi sahibi olsunlar diye bu konuda sizden ricada bulunduk. Teşekkürler yayına katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi öncelikle çok böyle kısa şekilde hani Almanya'da bakım parası diye bir şey var. Bir sürü insan bakım parası alıyor. İşte o videoda da söylemiştim. Hani bizim insanlarımız genelde işte bakıma muhtaç deyince böyle kendi işini kendi göremez, hiç hareket edemez olmak gibi bir şey anlıyorlar ama çok basit birkaç hastalıktan bile, hani herkeste olan şeker gibi, tansiyon gibi hastalıklardan bile bakım parası alınabiliyor.
Hı hı.
Çünkü bunun dereceleri var. Bu konuda öyle hiç bilmeyenlere kısaca anlatır mısınız?
Hı hı.
Bakım parası nedir Almanya'da? Kimler alabilir?
Hı hı.
Sonra nasıl alınır kısmına sonra geçelim. Detayları sonra konuşalım. Önce bakım parası nedir? Kimler bu paradan yararlanabilir?
Hı hı. Bakım parası aslında Almanya devletinde yaşayan, daha doğrusu en az 2 yıl ikamet edip de sigorta primlerini 2 yıl boyunca düzenli bir şekilde ödeyenler için geçerlidir. Üstelik de bu bir haktır. Yani bir lüks ya da bir herhangi bir şey değil. Bu bir hak olduğu için de bu haktan herkes, yani kronik hastalıkları olan herkes faydalanabilir.
Yani yardım değil, sosyal yardım olarak değil, bir hak olarak. Bizim zaten ödediğimiz primlerden galiba sonra bize geri ödeniyor bu.
Aynen öyle. Yani aslında Almanya devletinde yaşayan herkes için geçerli bu. Dediğimiz gibi 2 yıl boyunca bu sigorta primlerini düzenli bir şekilde ödeyen ya da ödettiren, yani örneğin devletten yardım alıyorsunuz. Bu yardım esnasında da işte size verilen ücretlerden kesinti yapılarak bu primler ödeniyor ve sonradan size geri dönüşüm olarak kronik hastalıklarınız olduğunda dönebiliyor.
Yani son 2 yılda sizin adınıza bir prim ödenmiş olması lazım. Ya çalışmış olmanız lazım ya da devletin size ödemesi lazım.
Evet.
Mesela çocuk doğuranlar için de olur.
Hı hı.
O esnada işte, son 2 senede prim ödemek lazım. O 2 sene Almanya'da yaşamış olmak lazım.
Hı hı.
Bunu diyorsunuz.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Peki bir örnek verebilir misiniz? Mesela hani böyle biraz önce belirttiğim gibi böyle basit basit diyorum ama her hastalık ciddidir ama yani çok sık görülen hastalıklardan değil.
Hı hı.
Mesela yüksek tansiyon var.
Hı hı.
Ondan gidip bakım parası alabilir mi bir kişi?
Hayır, yani yüksek tansiyon genelde başlı başına yeterli gelmiyor. Ama yüksek tansiyon dediğimiz zaman yüksek tansiyonla birlikte getirdiği başka kronik sıkıntılar da doğabiliyor tabii ki. Örneğin işte yüksek tansiyonun işte bir hipertansiyona çevirip de sürekli dengesizleştiği zaman bunlar tabii ki kronikliğe yol açıyor ve örneğin başka sıkıntılar birlikte getiriyor. Kalp çarpıntısı gibi, Ya da işte başka sıkıntılar da doğurabiliyor. Bu durumlarda tabii ki topluca büyük resme bakmamız gerekir. Yani sadece bir hastalığım var, işte bundan dolayı bir bakım seviyesi alabilir miyim? Hayır. Aslında büyük resme bakılması gerekiyor. Yani büyük resimde dediğimiz zaman örneğin bu bakım seviyesini almak için bir heyete tabi tutulduğunuzda bu heyet aslında sizin bu hastalıklarınızın hangi ölçüde sizi tek başına hangi işleri yapamadığınıza bakarak bu bakım seviyesi belirlenir.
Evet, yani bir puanlama sistemi var, değil mi?
Evet.
Derecelendirmesi. Onu anlatabilir misiniz? Yani kaç derece var? Bir de böyle birkaç örnekle hani birinci derece için şu kadar hastalık lazım, ikinci derece için bu kadar hastalık lazım. Böyle somut örneklerle bir puanlama sisteminden bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Bakım seviyeleri 1 ile 5 arası değişiyor. Örneğin bakım seviyesi 1'de işte 12,5 puanda, yani leichte Beeinträchtigung dedikleri somut şeyde puanlamada bu 12,5 puan size bakım seviyesi 1'i getirir. Bu da örneğin demin saymış olduğumuz gibi işte yüksek tansiyon, bel ağrısı, işte kronikleşmiş sıkıntılar, diyabet olabilir. Yani diyabetin getirdiği polinöropati, yani his kaybı, ellerde, ayaklardaki his kaybı olabilir. Bu durumlarda bakım seviyesi 1'e ulaşırız. Bu devlet desteklidir. Yine bir haktır ve alabileceğiniz ücretler de 131 eurodur. Bakım seviyesi 2'de yine biraz daha artışla birlikte.
Yani,
Örneğin kendi günlük ihtiyaçlarımızı göremiyoruz, kendi bakımımızı sağlayamıyoruz ve örneğin işte bel ağrısı, fibromiyalji gibi, romatizma gibi ya da Morbus Crohn'un çeşitli hastalıkları gibi aslında çok çok sayabiliriz. Ama bu hastalıkların yine yani 40 tane hastalığınızda olsa bu hastalıkların size günlük hayatınızda nasıl bir etki yaptığına bakılır. Burada da yine 27,5 puanda bakım seviyesi 2'ye ulaşabiliyoruz. Ve bakım seviyesi 3'te yine 47,5 puanla tabii ki hastalıklarımızın artışı, işte örneğin artık yürümede çok büyük büyük sıkıntılar yaşıyorsak bu şekilde devam eder. Ve palyatif duruma kadar gidebilir. Palyatif olan örneğin bir danışanımızın işte 70 ile 90 puan arası en az 70 olması gerekiyor ve puana ulaşıp 90 puanın yüksekliğinde de bakım seviyesi 5'e ulaşabiliyor.
palyatif dediğiniz hani yatağa bağlı oluyor.
Evet, yani palyatif durumda artık örneğin kişisel ihtiyaçlarını hiçbir şekilde göremeyen, akli dengesinin örneğin hiçbir şekilde yerinde olmayan kişiler için ve tamamıyla dışarıdan yardım alarak ya da evdeki bireylerin yardımıyla kendi ihtiyaçlarının örneğin yedirilmesi, içirilmesi ve işte hijyenik ihtiyaçların görülmesi gerekiyorsa bu durumlarda bakım seviyesi 5 ve palyatif destek olabiliyor.
Evet, ya bu 5 durumunu zaten çoğu insan biliyor ama 5 durumunu çoğu insan biliyor ama ilk maddeleri biraz bilmemiz, açmamız lazım diye düşünüyorum. Çünkü birçok kişi, belki milyonlarca kişi Almanya'da bakım parası alabilecek durumda olmasına rağmen almıyor. Çünkü ne olduğunu bilmiyor ve başvuru yapmıyor. Şimdi burada önce şunları da bir hatırlatalım.
Evet.
Mesela bir de 135 dediniz değil mi? 130, 130 mu?
131 euro. 131 euro.
Evet. 131 euro. 2'de ne kadar, 3 ne kadar, 4 ne kadar, 5 ne kadar?
Yani bakım seviyesi 1'de 131 euro. Bunu ama biraz açmak istiyorum. Çünkü 131 euroyu kişi kendisi alamıyor. 131 euroyu alabilmek için bu konuyu biraz açmamız gerekiyor. Çünkü burada işte sosyal yaşantınızı görebilmeniz için ya da ev işlerinizin yapılması için ya da dışarıdaki alışverişlerinizin yapılması için bir yardım alabilirsiniz. Bunu da ya bir kurum tarafından alabiliyorsunuz ya da kişisel bir kişinin sertifikası varsa, örneğin işte hasta bakıcıdır ya da doktor yardımcısıdır ya da herhangi bir sigorta üzerinden bir diploma almıştır. Bu durumlarda bu kişinin sertifikasıyla alabileceğiniz bir yardım talebinde bulunabiliyorsunuz. Yani yedek bir kişiyi göstererek bu 131 euroyu alabiliyorsunuz. Ya da bir kurum tarafından.
Yani devlet size, pardon, o parayı direkt birdeyse o dediğim çok görülen hastalıklarda hani çalışabilecek, işinizi görebilecek durumdasınız ama biraz yardıma ihtiyacınız var diye düşünüp 131 euroluk bir bütçe ayırıyor size devlet aylık.
Evet.
Ama bu parayı sizin hesabınıza yatırmıyor. Bir hizmet olarak alabilirsiniz. İşte, alışverişimi şu kişi yaptı, işte bana bu kişi baktı gibi veya işte ev temizliğini ben yapamıyorum, belim ağrıyor.
Aynen. Ya bir hizmet. Evet.
İşte bu kişi yardım etti ve şu kadar parayı o alıyor aslında, siz almıyorsunuz birincide.
Evet.
İkide nasıl oluyor?
Evet. Bakım seviyesi 2'de dediğimiz gibi 27,5 puana ulaştıysak şayet, heyet gelip de bu puanlamayı belirlediyse ve bakım seviyesi 2'ye ulaştıysak aylık bir bakım parası alacaksınız. Bu da 347 eurodur. Artı tabii ki 131 euro, bu haktan tekrar faydalanabiliyorsunuz. Artı işte Kurzzeitpflege dediğimiz ya da Verhinderungspflege dediğimiz izin parasına, yani Türklerin tabiriyle izin parası diyoruz parantez içerisinde, bunlara ulaşabiliyorsunuz. Ve artı tabii ki özel hemşire desteğine ihtiyacınız varsa Pflegesachleistung üzerinden de bunları da alabilirsiniz.
Yeri gelmişken şu izin parasını da biraz açar mısınız? Onu da çok bilmiyoruz çünkü.
Tabii ki izin parası dediğimiz şey tekrar parantez içerisinde Türklerin tabiriyle izin parası. Neden? Çünkü aslında kişinin, yani hasta olan bireyin bakıcısı örneğin izine gitmiştir veya kendisi hastadır, dinlenmesi gerekiyordur veya kendi kontrollerini sağlayabilmesi için bu saatler ya da günler içerisinde kişinin bakımını üstlenemediği takdirde bir yedek kişinin yardımıyla bu izin parası dediğimiz şeye, yani Verhinderungspflege'ye başvuru yapabilir.
Yani sizinle ilgilenen bakan kişi tatile gittiği için o esnada yerine başka biri geliyor.
Hı hı.
O da para alıyor o esnada. Yani ikisi aynı anda almış oluyor.
Aynen öyle.
Bu bizim tabirimizde izne giden kişinin yerine ödenen para olduğu için izin parası güzel bir söz. Almanlar da bunu kullanabilirler. Ben beğendim. Nasıl alınıyor? Orada dikkat et, nereye başvurmak lazım?
Yine hepsi sağlık sigortası, yani Pflegekasse üzerinden başvurusu yapılıyor ve tabii ki dikkat edilmesi gereken kriterler var. Bu kriterlere uyduğumuz sürece ücretin tümünü henüz Haziran'a yeni girmek üzereyiz. O yüzden henüz 2418 euro olan bu ücreti evrakları doğru doldurduğumuz şekilde alabiliriz. Temmuz 1 itibariyle de yeni yasa yürürlüğe giriyor. Burada da artık herkes için geçerli olan bakım seviyesi 2 itibariyle 3539 euroyu alabilirsiniz.
Bu ne kadarlık bir süre için geçerli?
Maksimum 54 günlük bir süre içinde size bakan kişi eğer dediğimiz gibi kendi ihtiyaçlarını karşılaması için, kendisine vakit ayırması için veya dinlenmesi için bu süreyi kullanabilir.
54 gün izin yapacak. O nedenle devlet bu parayı ekstradan ödüyor. Bu herkesin bildiği bir şey mi bu bakım parası alanlarda?
Evet. Birçoğunun bilmediği şeyler aslında. Yani herkes işte bakım seviyem var ama ben hiç almadım diyenleri de biz çok duyuyoruz. İşte bu durumlarda tabii ki nasıl yardımcı olabiliriz ya da nasıl alabilir, bunlara bakılabilir.
Tamam.
Artı,
Yani buyurun.
özür dilerim. Artı eğer alınmadıysa bugüne kadar hiç alınmadıysa 4 yıla kadar geri dönüşümlü bu ücretleri de talep edebiliyorsunuz. Tabii ki bu bakım tarafından yapılıyor.
O zaman birden zengin olabilir bir insan şu anda bunu izleyip. Şimdi ama şu bir bakım parası alıyor olması lazım zaten.
Tabii ki.
Daha doğrusu bakım derecesi olması lazım. İşte 1, 2, 3 fark etmez. Bir bakım derecesi olan ve bakım parası alan bir insan ona bakan kişi, o esnada onunla ilgilenen kişi tatile gittiği için onun yerine geçen kişiye vermek üzere bu para için başvuru yapabilir ve bu 4 yıl geriye dönük olarak gerçekleştirilebilir.
Hı hı.
Doğru mu?
Evet, doğrudur. Ama bakım seviyesi itibariyle.
Tamam. Anladım. Yani izin parası deyince sanki böyle hepimize izin parası verecekler, biz de onunla Türkiye'ye gidip geleceğiz gibi düşünüyoruz.
Hı. Hı.
Değil. Sadece bakıma muhtaç olan, bakım derecesi olan, bakım parası alan ve bir kişinin kendisiyle ilgilendiği durumda olan kişiler için geçerli.
Hı hı.
Peki, kaldığımız yerden devam edelim. Bu işlerde şimdi şöyle bir sıkıntı var. Devlet size haklarınızı çoğu zaman söylemiyor. Sizin bilip başvuru yapmanız lazım.
Maalesef.
Bu birçok konuda böyle. İşte mesela emeklilikte de öyle. İşte gidip mesela çocuk doğurduysan prim ödeniyor senin adına ama başvurman gerekiyor.
Evet.
Demen gerekiyor ki ben çocuk doğurdum şu tarihlerde baktım. İşte onu ekleyin benim maaşıma demezseniz eklemiyor. Yani Devlet hep öyledir ama vereceği varsa çok uğraşmaz, alacağı varsa çok uğraşır.
Aynen.
Bizim maliye de bilirsiniz o konuları, maliye de öyledir. Maliyeden size mektup gelmiyorsa arkadaşlar, maliyenin sizde borcu vardır. Yani vergi beyanı yaparsanız para alırsınız. O yüzden maliye size mektup yazmamıştır. Eğer maliyenin alacağı varsa mutlaka yazar. Diğer konularda da böyle. Mesela devletin şu bakım parası alacağı olsaydı hastalıklardan dolayı hepimize testleri toplardı hastanelerden, doktorlardan yollardı vergileri. Hakkımız olunca da bizim harekete geçmemiz lazım.
Evet.
Çünkü milyarlarca avro böyle devlete kalıyor. Devlet tabii yine bizim devletimiz ama ödediğimiz vergiden, primden hakkımız varsa onu da biz almalıyız diye düşünüyorum. Başvuru yaparken yani ya bilmiyoruz başvuru yapmıyoruz ya da bazen yanlış, eksik yapabiliyoruz.
Evet.
Nelere dikkat etmek lazım bu başvuruyu yaparken ve nasıl başvuruluyor mesela bakım parası almak için?
Hı hı. Yani öncelikle tabii ki dikkat etmemiz gereken noktalar sigortaya, sağlık sigortasına başvuru yapılacak. Bu başvuru yapılmadan önce önemli olan şeyler, başta da söylemiş olduğumuz gibi büyük resmi görmek. Yani işte hastalıklarımızın tümünü belirleyecek raporların elimizde olması. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor ki keza eğer dönüşümlü olarak heyet geleceği zaman bunlar hali hazırda olmazsa ve biz bunları beyan edemezsek, yani sağlık sorunlarımızı aslında gelen kişiye açıklayamazsak eğer, o zaman tabii ki bir bakım seviyesine ulaşamıyoruz. Şöyle bir durum da var. Demin dediniz maliye işte aslında alacağınız varsa sesini çıkartmaz ama vereceğiniz varsa çok büyük sesini çıkartır. Bu aynı şekilde sağlık sigortaları için de geçerli. Yani siz örneğin bir doktora gittiğinizde kartınızı okutturduğunuz durumda aslında orada doktor tabii ki ücretlerini talep edebilmesi için bu sağlık sorunlarınızı sigortaya aktarıyor. Yani sağlık sigortası sizin ne gibi rahatsızlıklarınız olduğunu biliyor. Hangi ilaçları kullandığınızı biliyor. Ve bunların hepsini bilmesine rağmen sesini çıkartmıyor. Şimdi burada biz sesimizi çıkarttık. Bu başvuruyu sağlık sigortası üzerine yapmamız gerekiyor. Teferruatlı bir şekilde hazırlanıp sağlık raporlarımızı, örneğin kullandığımız ilaçlarımızı heyetten gelen kişiye beyan etmemiz gerekiyor. Ve tabii ki olağan sağlık sıkıntılarına göre de bu şekilde kendimizi de heyete karşı göstermemiz gerekiyor. En büyük sağlık sorunlarımız nedir ve günlük hayatımızda yaşadığımız sıkıntılar nelerdir? Bunları beyan etmemiz gerekiyor.
Şimdi birkaç yer var. Mesela bağlantılı mı birbiriyle? Bir de engelli kartı diye bir şey var biliyorsunuz.
Hı hı.
Bu bakım parasıyla ilgili bir şey mi? O da aynı şekilde. Hani engelli prosenti aldım ben, bakım parası otomatik mi? Ona diğerine ayrı mı başvurmak lazım?
Hı hı.
Aradaki ilişki nedir? Yani önce veya önce hangisine başvurmak lazım?
Ya aslında bir önce ya da sonrası yok ama bizim öz bakım olarak izlediğimiz yol her zaman şudur. Eğer bir bakıma muhtaçlık belirlendiyse, bu bakıma muhtaçlık örneğin engelli kart başvurusundaki %7 daha da yükseltiyor. Çünkü adı üstünde bakıma muhtaçlık belirlenmiş oluyor ve bu durumda engelli kart başvurusunu yaptığınız takdirde de bu hem yüzdeyi hem alacağınız harfleri de daha fazla tetikleyebiliyor.
İki
Onu da bir gün konuşalım farklı bir programda. Çünkü o da çok önemli bir konu.
Hı hı.
Engelli yüzdesi alırsanız vergi avantajı da sağlıyorsunuz arkadaşlar. Yani birçok hakkınız var.
Evet, birçok yer.
Çalışan olarak, işveren olarak birçok hakkınız var. Ve hastalıkları üst üste koyunca hakikaten bunu alabiliyorsunuz belli bir oranda.
Hı hı.
Her oranın kendine göre faydaları var.
Evet.
Bir de emeklilik var. Yani sizi dediğiniz şimdi şöyle anladım. Bakım parasıyla engelli kartı ayrı şeyler. İkisine ayrı ayrı başvuru yapmak lazım.
Hı hı. Evet.
Önce hangisine başvurduğunuzda çok fark etmiyor.
Aslında çok fark etmiyor ama dediğim gibi hani bakıma muhtaçlık belirlendiği takdirde örneğin engelli kartının yüzdesi, harfleri daha farklı çıkabiliyor.
Yükselir.
Evet, yükselir. Artı bir de tabii ki sonrasında her ikisini de baz alarak emekliliğe, yani malulen emekliliğe başvurmak istiyorsanız o zaman her ikisi de bunları otomatikman tetiklemiş oluyor ve malulen emekliliğe daha rahat ulaşabiliyorsunuz.
O zaman önce bakım parası, sonra engelli kartı, sonra emeklilik, malulen emeklilik.
Yani bizim izlediğimiz yol bu.
Tavsiye ediyorsunuz.
Tavsiyedir, evet.
Ama çok da fark etmez diyorsunuz. Bu arada arada gidip geliyor yayın böyle çok kısa bir saniyelik, siz fark ediyor musunuz bilmiyorum. Herhalde bizim yayınımızı kesiyorlar dış güçler.
Yok. <chuckles>
Paralar gitmesin diye yayınımızı
<laughs> Muhtemelen.
Evet. Peki emeklilik demişken bunların emekliliğe bir zararı olur mu? Yani ben bakım parası aldım diye ileride az emekli maaşı alır mıyım?
Hayır, aslında çok güzel bir konuya değindiniz. Birçok yaşlılarımızın, amcalarımızın, teyzelerimizin aslında korktuğu konu bu. Yani işte zaten bir tek emekliliğim var, bu da giderse ne yaparım konusuna çok değinenler var. Bu yüzden korkup da başvuru yapmayanlar çok var. Aslında tam tersi, malulen emeklilik ya da normal bir emeklilikle bakımın hiçbir bağlantısı yoktur. Yani şöyle, demin sizin de söylediğiniz gibi engelli kartı farklı bir başvurudur, farklı bir haktır. Bakım seviyeleri farklı bir haktır ve emeklilik de farklı bir haktır. Ve hiçbirisi sosyal yardım alsanız bile bunların hiçbirisine engel değildir.
Peki emekli olanlar bakım parası alabilir mi ekstra?
Tabii ki, tabii ki.
Yani o da artı, emekli maaşına artı.
Dediğimiz gibi Aynen öyle. Yani emekliyseniz ya da örneğin çok güzel bir örnek verelim burada. İşte birisi malulen emekliliğe ulaşmaya çalışıyor ya da emekliliğe ulaşmaya çalışıyor ama henüz yılları dolmamış. Biz de burada diyoruz ki ya hastalıklarım var, işte emekli olamıyorum, bir türlü emekliliğimi vermiyorlar yaşım gelmediği için. Biz de diyoruz ki örnek olarak bakım seviyesine ulaşabilirsiniz. Buradan aldığınız maddi destek biraz daha yükünüzü hafifletir ve biraz daha işte bu yılları beklemenizi kolaylaştırır da diyebiliyoruz.
Ve bunu da geriye dönük alabilir miyiz? Mesela benim 5 yıldır bu hastalığım vardı. Ben bilmiyordum. Ama işte şimdi öğrendim. Bu programı izledim. Semra Hanım diye birisi söyledi. Geriye dönük talep edebiliyor muyuz? Yoksa bugünden başvurudan sonra mı?
Başvuru itibariyle geçerli.
Sadece izin parası geriye dönük 4 yıl talep edilebiliyor.
O da tabii ki 4 yıldır eğer bir bakım seviyeniz varsa.
Belgeliyse. Ya da belgeliyse.
Belgeliyse. Hı hı.
Evet. Peki bu Diyelim devletten yardım alıyor bir kişi. Sosyal yardım alıyor ve üstüne başvuru yaptı.
Hı hı.
Bakım parası da bağlattınız siz ona. Sosyal yardım azalır mı aynı ölçüde?
Hı hı. Hayır. Yani bu durumda yine bakım parası özel hastalıklarımız olduğu için, yani kronik hastalıklarımız olduğu için başvuru yapıyoruz. Burada sosyal yardım sadece aldığınız ya da kazancınız çok düşüktür diye belki sosyal yardım verilir. Ve bu sosyal yardım da yine ne emekliliğe karışır ne de bakım seviyelerine karışır. Hepsi farklı şeyler olduğu için. Artı bir de tabii ki bu bakım seviyesindeki aldığınız ücretler bazen bakan kişiye ödenir ki size baksın diye. Yani bu ücreti aslında sadece sağlık sorunlarınız için kullanmanız için verildiğinden dolayı sosyal devlet buna karışmaz.
Hı hı. Peki diyelim bir de para ödenmiyor dediniz.
Hı hı.
Başkasına ödeniyor veya başkası üzerinden ödeniyor. Siz hizmet alıyorsunuz. O kişi bu parayı aldığı için ona bir zararı olur mu? Bir etkisi olur mu?
Hayır. Hayır. Çünkü bu gönüllü olarak yapılmış olan bir işlem oluyor. Örneğin bir kurum üzerinden değil de tek bir kişi üzerinden bu yardımı alıyorsunuz ya da sağlıyorsunuz. İşte alışverişleriniz yapılıyor, ev temizliğiniz yapılıyor vesaire. Bu durumda o kişi gönüllü olarak görünüyor. Yani gönüllü bir yardımcı olarak ehrenamtlich olduğundan dolayı o kişi de herhangi bir sıkıntı yaşamıyor.
Yani diyelim sosyal yardım alıyor, onun da yardımı kesilmiyor. O da ekstradan o parayı almış oluyor. Veya işte diğer belki çalışıyor ama bu para vergi olarak, kazanç olarak görünmediği için bunun vergisini ödemiyor.
Aynen öyle. Kesinti yok. Hı hı. Hayır, ödemiyor.
Bu çok ilginç. Hayret, ilk defa vergi ödenmeyen bir kazanç gördüm.
Hı
Almanya'da zor görürsünüz.
hı.
Hakikaten güzel imkan yani. Çok çok güzel. Bakalım başka notlar almıştım buraya da oraya bakıyorum şimdi.
Hı hı.
Sormadığım bir şey kaldı mı diye. Hepsini anladık. Bir de sizden ricam Semra Hanım, şimdi böyle konuşuyoruz ya. Bunları bir de yazılı olarak versek, bizim AVRUPADAN Bülten var. AVRUPADAN Bülten, Avrupadan.com'da. Mesela orada da çok ciddi bir abonemiz var. On binlerce kişi okuyor her gün. Orada da yazılı olarak verelim.
Hı hı.
Bu programın altına da koyarız link olarak.
Hı hı.
Sizin kendi sitenizde var mı bu bilgiler?
Evet. Yani biz aslında videolarla da aynen kısa kısa videolarla.
Özbakım. Onu da verebiliriz. Ha, İkisini de verelim. Oradan da mesela soru varsa, şimdi her şeyi sormamış olabilirim, atlamış olabilirim.
Hı hı.
Oradaki linkten girip bakabilirsiniz detaylara, ayrıntılara. Şimdi başvuru nasıl yapılıyor onu sonra en son onu soracağım.
Hı hı.
Bakalım başka kalan bir şey var mı? Gelin sorduk, sorduk, sorduk. Evet, hepsini sormuşuz. Şimdi gelelim şeye, bu başvuru nasıl yapılıyor? Bir de siz bu işin neresindesiniz? Şimdi biz sizinle geçen yaptığımızda siz şöyle bir şey söylemiştiniz. Biz bu başvurudan para almıyoruz. Hani red olursa para almıyoruz.
Hı hı.
Mesela benim diyelim 3 tane hastalığım var. Size raporları gönderdim.
Hı hı.
Siz benim adıma başvuru yaptınız bakım parasına.
Hı hı.
Red geldi diyelim.
Hı hı.
Red geldi. Siz benden o durumda para almıyorsunuz, doğru mu?
Şöyle anlatalım, aslında konuyu tam anlatalım.
Ha, siz yani kaç paraya başvuru yapıyorsunuz onu sorayım. Hani mesela başvurmak isteyenler.
Şöyle, bizim başvuru ve danışmanlıklarımız ya da bilgi danışmanlıklarımız tamamıyla ücretsizdir. Yani örneğin bizi aradınız ya da bizimle randevulaştınız ve buraya geldiniz. Dediniz ki işte benim ne gibi haklarım var, hastalıklarım var, ne yapabilirim? Bu durumda danışmanlıklarımızın tümü ücretsizdir. Yani sizden başlı başına bir ücret talep etmiyoruz bunlar için. Eğer ki bize geldiğinizde sağlık raporlarınızı yanınızda getirdiyseniz bunları kontrol ediyoruz ve ne gibi rahatsızlıklar var, hangi noktalara değinmemiz gerekiyor, ihtiyaçlarınız veya istedikleriniz nelerdir? Bunları konuştuktan sonra teferruatlı bir şekilde eğer sadece raporlarınız gerçekten bir bakım seviyesi için, başvurusu için eğer yeterliyse ve bunları baz alabiliyorsak o zaman başvuru yapıyoruz. Zaten bunları sizinle ilk görüşmede konuşuyoruz. Yani bu olur veya olmaz veya eksik raporlarımız var, bunları da tamamlayalım, ellerimizi güçlendirelim gibi noktaların hepsini konuşmuş oluyoruz. Yani aslında izleyeceğimiz yolu konuşmuş oluyoruz.
Hı.
Bu ikinci görüşmede, yani eğer eksik raporlarımız varsa örneğin, bunları tamamladıktan sonra da başvurumuzu sağlık sigortasına gerçekleştiriyoruz. Bu sağlık sigortasındaki kişiler bunları hepsini baz aldıktan sonra size bu Medizinische Dienst dedikleri heyet kurumundan, yani bu tahtalar evinize gelmek için bir randevu veriyorlar, belirliyorlar. Bu randevuya biz gelip sizi orada temsil ediyoruz. Bu temsiliyet sonrasında işte gerekli konuşmayı adınıza biz yapıyoruz, gerekli raporları biz sunuyoruz, gerekli noktalara biz değiniyoruz. Ve hatta tıbbi araç gereçlere de ihtiyacınız varsa bunları da o gün orada talep edebiliyoruz. Akabinde size gelecek olan 20 sayfalık bir raporda, yani tutanak olarak gelecek olan raporda hangi bakım seviyesine ulaştığımız belirlenmiş oluyor. Bu bakım seviyesini, istediğimiz bakım seviyesini, ilk gün belirlemiş olduğumuz bakım seviyesine ulaştıysak prosedürümüz bitmiş olur. Ama eğer dediğiniz gibi bir red gelirse burada iki kerelik itiraz hakkımız var. Bu itirazları ilkini biz yapıyoruz, ikincisini bizim avukatımız yapıyor. Yani bizimle işbirliği içerisinde bu reddi bir itiraz sunar ve sonrasında prosedürümüz devam eder. Buraya kadar her şey ücretsiz. Ama eğer başarıya ulaştıysak, yani örneğin sizi bir bakım seviyesine ulaştırdık ve prosedürümüz bitmiş durumdaysa, bize geldiğiniz işte 70 kilometre il sınırı içerisinde, yani Köln veya Hannover şubemize yakın 70 kilometrelik sınır içerisinde bize ödeyeceğiniz miktar alacağınız bakım seviyesinin ilk 2 ayda olmuş oluyor. Eğer 70 kilometreyi aşıyorsak, buyurun bir şey diyecektiniz galiba.
Tabii, buyurun bitirin siz.
Eğer 70 kilometreyi aşıyorsak bu ilk 3 aylığına tekamül edebiliyor.
Tamam. Yani şöyle, ilk söylediğim doğru o zaman. Benden işte başvuru, benim adıma başvuru yaptınız. Red geldi. Para alamadım ben. Siz bana başvuru parası demiyorsunuz yani bana para almıyorsunuz.
Hayır, size geldiyse, itiraz sonrasında da redde kaldıysa o zaman hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Tamam. Başarılı olursa yani bana para gelirse veya bakım parası bir de dolaylı olarak bir şey gelirse siz bu paranın işte ilk 2 70 kilometreye kadar 2 ayını, daha uzağa gittiyseniz o zaman ilk 3 ayını alıyorsunuz.
Evet.
Ben 4. aydan itibaren para almış oluyorum yani.
Aslında evet, 3 aylığına ödeme yapıyorsanız 4. aydan sonrasında ödeme alabiliyorsunuz. Evet. Ama aylık bağlandığı için bize ödediğiniz ücret sonrası daimi olarak aylık bu ücret size veriliyor.
Anladım. Hayır, tabii hani şey diyorum, zaten olmayan bir para olduğu için şu anda 3 ay sonra olmuş olsun yani aslında bedava gibi bir şey düşünebiliriz yani bu noktada.
Yani evet, <laughs> herkes öyle görmeyebiliyor ama.
Evet, öyle Hayır, zaten yok çünkü para. Hani olsa da alıyorum da veriyorum değil. Zaten almıyorum. Sizin üstünüzden alıyorsunuz. Peki diyelim aldık bakım parası işte 3 sene 5 sene iyileştik. İyileşince para kesilir mi?
Şöyle, zaten bakım seviyesi 2 ve 3'te 6 ayda bir kere, bakım seviyesi 4 ile 5'te de 3 ayda bir kere kontrollerden geçiyorsunuz. Bu kontrolü tekrar medizinische Dienst Tabii.
Ha bir de kontrol işi var. Çok eve geliyorlar bakıyorlar bir de kontrole gidiyor. Kaç ayda bir kontrol dediniz?
6 ayda bir kere olan ilk bakım seviyesi 2 ile 3 olanlarda, bakım seviyesi 4 ile 5'te de 3 ayda bir bakım kontrolleri yapılıyor. Bunu da sadece Pflegedienstler, yani etrafımızda, çevremizdeki özel hemşireleri ricada bulunuyoruz. Onlar gelip bizi evimizde işte sağlık sorunlarımızda bir gelişme var mı, kötüleşme mi var, iyileşme mi var, bunları kontrol ediyorlar. Bu kontrollerde dikkat edeceğimiz noktaları da bir sonraki yayınımızda inşallah konuşuruz. Bu şekilde.
Detayları konuşalım. Tabii devlet para verdi mi bir de para nereye gidiyor diye sürekli kontrol eder. Aman bir şey olmasın.
Tabii ki. Yani örneğin evinde vefat etmiş biri de olabilir. Bunlar olabilecek şeyler. Bu durumda tabii ki hani sigorta boş yere ödeme yapmış olacak ama eğer bu sağlık sorunları belirlenirse, kişinin yaşayıp yaşamadığı belirlenirse, yükselişler, artışlar ya da düşüşler varsa bunlar o gün belirlenip sigortaya ulaştırılıyor. Bu da ayrıca bir ücretsizdir yani. Sigortaya ulaştırılıyor ve sigorta bu ücretin devamını ödüyor.
Anladım. Yani şöyle bu etrafta sürekli Pflegedienst, Pflegedienst arabaları görüyorum ben her tarafta. Demek ki onlar bu işleri yapıyorlar. Biz şimdi bir, hem kontrol hem yardım vesaire işte o bakım parası bir diyelim onlar üzerinden dönüyor demek ki.
Yani biz Aynen.
Biz ancak prim ödüyoruz Türk toplumu olarak. Para almaya gelince bilmiyoruz haklarımızı. Bunları değerlendirmek lazım.
Bu arada Pflegedienst demişken şu konuya da değinelim hemen. Bazıları diyor ki işte Pflegedienst'i çağırırsam benim aldığım bakım parasına kesinti olur mu? Hayır, olmuyor. Belirli ölçüde olmuyor. Yani örneğin siz işte sadece ev temizliği değil de Tıbbi ihtiyaçlarınız da vardır. Örneğin işte insülin kullanıyorsunuzdur, şeker dolayısıyla iğnenizi yapamıyorsunuzdur veya yaralarınız vardır, bunları saramıyorsunuzdur. Bu durumlarda da tabii ki ilaçlarınız verilecekse de ve kendiniz düzenlemeyi bilmiyorsanız bu durumlarda da bu özel hemşireler devreye girebiliyor ve sizin ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor. Bu da sadece bir işte Verordnung dediğimiz bir doktorun yazacağı raporla yapılabilir. Onlar yine sigortadan kendi haklarını talep edebiliyorlar.
Tamam. Buraya kadar çok iyi anladım. Bence başlangıç için süper bir program oldu. Gayet net, her şeyi anladım.
Yani daha fazla konular, daha fazla bilgilendirme yapabiliriz.
İnşallah çok, ama bu bitmez. Bu bakım parası bir diye 10 tane program yapabiliriz. Çünkü karışık. Çünkü herkesin kendi durumu var. İşte birinde tansiyon, öbüründe şeker, öbüründe kalp damar vesaire. Ben de mesela kronik başka bir hastalık var. Böyle kulak iltihabı gibi orta kulakta kolesteatom diye falan.
Evet.
Çok yüzdeler vesaire hepsinin ayrı hesaplanması lazım. Ben net anladım. Peki sizin eklemek istediğiniz, ya şunu konuşmadık, şunu da söylesek iyi olurdu dediğiniz bir şey var mı?
Yok, sanırım ya da dilerseniz şöyle de yapabiliriz. İşte danışanlar veya insanlarımızın soruları varsa ya bu yayının altına ya da sonradan bize ulaştırabilirler ya da bizi direkt arayabilirler. Bizi sosyal medyalarımız üzerinden takip edip kısa kısa videolarda da bilgilenebilirler. Yani bilgilenme noktası çok. Tekrar bir yayında da daha fazla konulara değinip açıklık getirebiliriz tabii.
Tamamdır. Peki, o zaman bu yayını burada kapatıyoruz. Sonra sorulara göre, yorumlara göre de sonraki dönemlerde ihtiyaç olursa yeni programlar yine yaparız. Çok teşekkür ediyorum Semra Hanım.
Tabii. Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sevgili izleyiciler, size de çok teşekkürler. Önümüzdeki programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağ olun.